Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Dün Ankara'da Kültür Bakanlığı'nda çalışan bir kardeşimiz sayesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, eski tabi binasını gezme şansına, imkanına kavuştuk. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Benim hayal dünyamı bayağı bir açtı. Büyük Düşünmenin Büyüsü kitabını okumuştum. Fakat kitap okumakla somut bir şeyler görmek arasında çok fark vardır. Burada bu Büyük Millet Meclisi'ni gezerken beynimde şimşekler çaktı arkadaşlar. Burası işte Atatürk'ün çalışma odası ya da misafirlere karşılama odası. İşte bu locadan görüyorsunuz, aşağıyı izleyebiliyorsunuz. Hakimiyet milletindir. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi, birkaç tane fotoğraf çektim. Burada şunu gördüm. Büyük düşündüğünüz kadar büyüksünüz. Hacminizin, fiziğinizin, boyunuzun, kilonuzun fazla olması sizi büyütmez. Düşüncelerinizin büyük olması sizi büyütür. Bu bina çok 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 büyük değil. Çok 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 muhteşem hacme sahip değil. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atanların fizikleri 3 metre değil, boyları 5 metre değil, kiloları 150 kilo değil. Bu işte gördüğünüz ortamdan şu anki Türkiye'nin oluşmasını sağladılar. Şimdi bunu borsaya uygulamak istiyorum. Dün garibanlarla görüştüm. Tabi biz gariban olduğumuz için bizi karşılamaya gelenler de gariban. Fakat onlarla görüşürken, konuşurken bir şeyi fark ettim. Bizim işte bu anlattığım şeyi, düşüncelerimiz ne kadar büyük olursa biz de o kadar büyük oluruz. Düşüncelerimiz ne kadar küçük olursa biz de o kadar küçük oluruz. Bunu size rakamlarla burada gösteriyorum arkadaşlar. Bakın, 1 TL, siz bunu 1000, 100 bin her sayıya çarpabilirsiniz. Ben buraya sıksın diye 1 TL'yi çarptım. Bir birim bunu olarak alın, yani bir birim %10 kar ettiğiniz zaman 1.1 ile çarparsınız.
Bunu %5 yaparsanız şunu 1.05 ile çarparsınız. Ne zaman %100'ü buluyor onu ispatlamaya çalıştım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın bir birim parayı 2 birim yapmak için 8 defa %10 yakalamanız lazım. Aşağı yukarı yani 2 birim 15 ediyor. Biraz artıyor ama 7'de de tam 2 olmuyor. 8 defa %10 yakalarsanız bir birim paranız 50 bininiz 100 bin oluyor. 100 bininiz 200 bin, 500 bininiz 1 milyon oluyor. 8 defa. Fakat bunu %20 ile çalıştırırsanız arkadaşlar 1, 2, 3. Üçüncü defada oluyor mu? Bunu uygulamalı olarak size göstereyim tekrar. Bakın arkadaşlar. Sıfırladık. Bir birim paranız var. Onu çarpı çarpı 1.2 yaptığınız zaman %20 kazanmış ve eklenmiş olur. 1.2 olur paranız. Sonra tekrar 1.2 ile çarptığınız zaman sonra tekrar, sonra tekrar. Ne oldu? 1, 2, 3 defada 2 lirayı buluyor değil mi? 3 mü? 4 defada. Bakın %10 karla çalıştığınız zaman 8 defada yani 100 bin liranız 200 bin oluyor. %20 karla çalıştığınız zaman 4 defada 4 tane doğru %20'lik hisse alıp peş peşe %20 karla sattığınız zaman 100 bininiz 200 bin oluyor. Bunu %50 ile yaparsanız 2 defada yani 100 bininiz 225 bin olur. Bakın şöyle bir birim çarpı 1.5 yapacaksınız. Sonra tekrar çarpı 1.5 %50 ile yaptığınız zaman 100 bin liranız 225 bin olur. 100 bin liranızı %100 karla satarsanız 200 bin olması için değil mi? Bir tane hisse yakalamanız yetiyor. Peki sonra ne oluyor? Bu şekilde sürekli 2 ile çarparsanız öyle değil mi? Hep işte 100'ünüz 200 olur, 2 400, 400, 800, 800, 1600 olur. Şimdi bunu şu şekilde yaptığınız zaman 10 defa %100 giden hisseleri peş peşe alıp yakaladığınız zaman bir birim paranız 1000 oluyor. Yani 1000 liranız 1 milyon oluyor. 1000 liranızın 1 milyon olması ne demek? Sizi ekonomik özgürlüğünüze kavuşturması demek. Ama siz bunu %5 ile yaparsanız, yani %10'da hatırlarsanız 8 defa yakalamanız lazımdı. Bunu da tekrar buralara getirmeniz için belki 100 tane doğru işlem açıp kapatmanız lazım. Ama bunu %100 hedefleyip yaptığınız zaman, diyelim ki yılda bir yakalarsanız 10 defa, yani 10 yılda 1000 liranız 1 milyon oluyor. 6 ayda yakalarsanız işte 5 yılda oluyor. 3 ayda yakalayabiliyorsanız 2,5 yılda oluyor yaklaşık olarak. Onun için arkadaşlar hedefimizi ne kadar büyük tutarsak bizim paramızı, 1000 liramızı 1 milyon yapmamız o kadar kolay, o kadar çabuk oluyor. Onun için arkadaşlar videolarımda diyorum ki %3'ü 5'i bırakın. 3-5 kademenin peşinde koşmayın. Firmaları tanıyın. Firmalarla ilgili araştırma yapın. Size %100 kazandıracak firmaları bulun. Bana sakın o kadar zor, kolaysa sen bul, zordur, bulamıyoruz demeyin. Bakın arkadaşlar, bu kanalım, ben örnek analizler yaptım. Şurada bu kanal bir yıldır var yaklaşık olarak. Bu bir yılda oynatma listelerine geldiğinde borsa darphanedir. Bakın 8 tane video çekmişim. Bu 8 tane videonun hepsi %100'den fazla getiri sağlayanlarla ilgili. Şimdi size 9.sunu da göstereyim arkadaşlar. Verus en başarılı borsa kanalı dediğiniz zaman gördünüz mü arkadaşlar? 3 ay önce ne demişiz? Verusa Holding piyasalar düzelince, trend dönünce 3 nokta görürsünüz demek yani. Şu videoyu ne zaman çekmişiz? Bakın tam borsa tepe takla olurken 22 Mart'ta çekmişiz. 22 Mart'ta. 22 Mart'ta Verus kaç liraymış arkadaşlar? Ondan sonra kaç lirayı görmüş? Siz karar verin. Siz grafikten kontrol edin. Ondan sonra hayallerimizi, yani 1000 liramızı 1 milyon yapabilir miyiz? Büyük miyiz?
Ben atıyor muyum, şarlatan mıyım? Yoksa gerçekten işin içine matematik koyarsak, işin içinde araştırma, bilgi koyarsak 1000 liramızı 1 milyon yapabilir miyiz? Size biraz matematik çalışın, biraz hesap makinesi alın elinize. Bakın arkadaşlar, kaçtı o? 3. ayın 27'si miydi? Bakın 27'sinde kaç liraymış ise? 13.44. Evet, 30'u olmuş bu. Çünkü cumartesi pazara denk gelmiş. Ben onu demek ki 13.67. Şu ışığı açmamışız. Sabahtan karanlıkta çalışıyoruz. Evet. Gördünüz mü? Kağıt 13.60 iken biz burada bakın bir mantık yürütmüşüz. Ben bu hisseyi zaten tanıyorum. Bu hisse 22 liradan bakın burada 13 liraya geldiğinde 3-4 gün yataya geçince bakın buraya kaç gün yataya geçiyor? 2, 4, 6, 8 iş günü. 2 hafta yatayda kalınca tamam diyorum, düşüş bitti diyorum ama endeks düşüşe devam ediyor. Fakat bu kağıt analiz ettiğim yerden yukarı gitmeye başlamış. Burada grafik var. Yani bunu hangi kör insan inkar edebilir? Hangi objektif olmayan insan inkar edebilir? Görebilirsiniz buradan. Kimse inkar edemez. Benim başarım burada ortada. 3. ayın 27'sinde bu kağıt 13,5 lira. Hatta daha sonra nereye gelmiş? Tekrar 13.40'ı görmüş. Yani 13.67'de. Fakat sürekli yükselmiş ondan sonra. Bakın size ne diyorum? Bana bu iş nasıl yapılır diye soruyorsunuz. Diyorum ki bak düşüş trendi bitsin. Bakın burada 22.40. Buradan düşüyor, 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 düşüyor. Ondan sonra 8 iş günü yataya geçiyor. Benim ilham geliyor. Diyorum ki bu artık demek ki düşmeyecek diyorum. Video çekiyorum ve ondan sonra yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ne oldu? Verosa 29 lira oldu. %100'ü gördü mü? 6. ayın 30'unda. Bakın 93 günde %100'den fazla görmüş. Bakın 13.600 27.200 yapar. Bizim hissemiz 29 liraya gördü. Bu şekilde 3 ayda yakalarsanız %100'ü ne olur arkadaşlar? 10 defa yakalayacaksınız ya. 30 ayda paranız 1000 liranız. Bakın 1000 lirayı tasarruf edemeyecek olan var. Ya benim çöpe atacak 1000 liram Yoktur diyen var mı? Şansınızı nasıl arttırabilirsiniz? 50 bin liranız varsa 50 parçaya böleceksiniz. Hangisi %100 yaptıysa, yani siz 50 tane hisse aldığınızda hangisi %100 yaptıysa satın, %100 gidecek bir tane hisse daha bulun. 100 bin liranız varsa 100'ü bölebilirsiniz. Yani bölmek zorunda da değilsiniz. Zaten 100 bin liranız varsa 4-5 tane harekette 1 milyon yaparsınız. Orada önemli olan 1000 kat yapmak. Yani 100 bin liranızı 1000 ile çarpacaksınız. 100 bin liranız 1000 kat olursa 100 milyon oluyor arkadaşlar. Yani 10 tane %100 giden kağıt yakaladığınız zaman, başarılı işlem açıp kapattığınız zaman 100 bin liranız 100 milyon oluyor. Paranın alım gücü bu şekilde artar. Paranın alım gücü bu şekilde artar. Finansal okur yazarlık, finansal özgürlüğü bu şekilde gerçekleşir. Borsa darphanedir, bu şekilde gerçekleşir. O zaman bizim yoğunlaşmamız gereken bunu yakalayabilmek. Yani hedefimizi küçük de tutabiliriz. Yani %20 tutarsak kısa sürede %20'yi yakaladık. O zaman 4 tane %20'yi yakalarsak paramız %100 yapıyor. Ondan sonrası ne arkadaşlar? Bunu 40 defa yakalamak. Çünkü her seferinde %100'ü yakalayacaksınız ki paranız 1000 kat gitsin. 40 defada ben onu tabi uzun uzun çarpmadım. Şimdi ezbere söylüyorum. Rakam bunu arkadaşlarla sohbette konuşurken de bu teori çıktı. Çünkü baktım bazıları gariban ama nasıl zengin olacağım hayali kuruyor. 20 binle, 50 binle, 30 binle, 100 binle zengin olabilir miyim? Fikri yürüttüm. Oradan 10 tane başarılı alım satım yapınca %100 paranın 1000 kat gittiğini matematiksel olarak ispatlamam gerekirdi. Bu düşüncelerimiz büyük olmalı. Büyük balık peşinde koşmalıyız. Yani hani aslanlar geyikleri kovalar, kurbağalar sivrisineklerin peşinde koşar felsefesinden ben finansal özgürlüğümüzü nasıl kazanabiliriz? Onun kafa, yani o konuda kafa yordum ve 1000 liramızın 1 milyon olabileceğini matematiksel olarak burada sizinle ispatladık. Fakat sorun nedir? Ben bu gidecek %100 gidecek hisseyi bulabilir miyim? İşte benim şu an bu borsa darphanedir 9'la %100'ü bir yıl içinde 9 defa giden kağıtları bulduğumu gösterdim. Benim geçmiş analizlerimi Baktığınız zaman 10 değil de 30 tane kağıt bulduğumu görürsünüz bir yıl içinde. Sen niye yapmadın deme. Ben insanlara faydalı olmaya çalıştıkça kafam basıyor, çalışıyor. Şu oynatma listelerine gelip Borsa Darphanedir videolarımı izleyin. Bakın Zoren'i de eklersek 10 olur. Zoren'i de eklersek 10 olur. Zoren'i ben 1.200 iken analiz ettim. Buradan gelip kontrol edebilirsiniz. Ya da Zoren belki videosunu da çekmiş olabilirim. Sonra yanlış olmasın. Çünkü kafam çok dağınık. İş yattı çekmişiz. Bunlar hep %100'den, bakın bu Selleç %50 yaptı. Soda şu an yükselmeye başlıyor. Deva %100 yaptı. Fonet yani çok aşağı yukarı oynadı. Verus, Gerel, Gedik Yatırım, Kozal, Klimasan, Bakfaş, Femis Piston. Gelin bakın Vesbe %100 yaptı. Egen, Kafein 7 liraydı. 17 lira olmuş. Kola 2 defa %50 yaptı. Arkadaşlar bu oylumu %100 bedelli bölündüğü için şuradan düşük görünüyor. Ben 2.400 iken analiz ettim. Kağıt 6.5'a gitti. Aselsan'ı 20'den beri 10 defa video çekmişiz, konuşmuşuz. Yani bu videolarımı incelediğiniz zaman %100 gidecek firmayı bulmanın zor olmadığını görürsünüz. Bunu gördüğünüz zaman yapacağınız şey paranız %100 olana kadar hisseyi tutmak. Çabuk zengin olmak istiyorsanız 10 tane başarılı işlem yapacaksınız. Hepsi bu. 1000 liranız 1 milyon oluyor. 1000 liranız 1 milyon oluyor. 1000 liranız 1 milyon oluyor. Borsa darphanedir. Evet, gösterdiğimiz hisseler alım satım tavsiyesi değildir. Örnek olsun diye. İşte bu şekilde 1 milyon, 1000 liranız 1 milyon oluru size analizlerimle ispatlamak için bu örnekleri çekiyorum. Yoksa sen bu hisseyi al sat değil. İster alırsın isterse almasın. O senin bileceğin iş. Evet arkadaşlar. Portföy danışmanı değiliz. Finansal okur yazarlık danışmanıyız. Hayallerinizi büyük tutun. Kendinizi geliştirin. %100 gidecek 10 tane hisse bulun. Peş peşe 1000 liranız 1 milyon oluyor. 100 bin liranız 100 milyon oluyor. İzlediğiniz için sağ olun, var olun.